Merhaba arkadaşlar, hani biz bir ev yapıyorduk ya. Son hali bu. Şuraya kocaman bir havuz. Şuralar değişti. Zemini şey yapmaktan vazgeçtim. Ve farklı bir hesapta değilim. Size bir şey açıklayacağım. Ben gerçek sunucu açtım arkadaşlar. Ya şey pardon, gerçek Minecraft'ı satın aldım. O yüzden böyle. Bu gerçek Minecraft aslında. O yüzden diğer haritalar gitti. Yeni bir dünya açtım. Hani Coastal'da değiştiği bir serimiz var ya. İşte öyle bir seri arkadaşlar. Görüşürüz. Yani bu sadece bilgilendirme videosu olsun. Evet, yarın videoda devam edeceğim. Görüşürüz. Bye bye.